Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü olduğunuz TYT sınavındaki TYT kimya sorularını beraber çözeceğiz. Kolay bir denemeydi, çok zor değildi. Yaptığınızı umuyorum ama yine de birkaç tane böyle zorlayıcı soru tipimiz mevcuttu. 8. soru günlük hayatımızda her yerde kimyadan gelecek bir sorudur. Standart bir sorudur. Polimerlerle ilgili soru her an gelebilir. Bildiğimiz, beklediğimiz bir sorudur. Aşağıdaki hangisi polimerlerin arkadaşlar son yıllarda yaygın olarak kullanılmasının sebeplerinden biri değildir arıyoruz. Kolay şekil verilebilme olması, evet. Geri dönüşümlerin mümkün olması, evet. Kimyasal dirençlerinin yüksek olması, evet. Hafif ve dayanıklı malzeme olması, evet. Doğada uzun süre bozulmadan kalması, hayır arkadaşlar. Nedir? Doğada uzun sürede bozulmadan kalması bizim için yarar değil, zarardır. Peki neden doğada uzun sürede bozulmaz? Arkadaşlar şundan dolayı yapısındaki kimyasal maddeleri yeryüzündeki mikroorganizmalar kolay kolay parçalayamaz. Bu yüzden de geç bir şekilde ne olur? Bozulur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakacak olursak, hemen bakalım bir sonraki sorumuza. Dokuzuncu sorumuz. Dokuzuncu soru arkadaşlar bir nötrleşme sorusu. Nereden anladık nötrleşme sorusu olduğunu? HCl artı KOH. HCl bir asit, KOH bir baz. Bir asit ile bir baz sulu ortamda tepkimeye girdiğinde KCl tuzunu oluşturur. KCl tuzunu oluşturur. Bu da nedir? Aquadadır. Artı ne oluşur arkadaşlar? Bir de su oluşur. Yani H2O sıvısı oluşur arkadaşlar. Biz bu tip tepkimelere, asit ile bazın tepkimeye girip tuz ve su oluşturmasına ne diyoruz? Nötrleşme tepkimesi diyoruz. Nötrleşme tepkimelerinin tamamı nedir arkadaşlar? Egzotermiktir. Oluşan tuz nedir arkadaşlar? KCl yani potasyum klorürdür. Yemek tuzu dediğimiz tuz hangisiydi gençler? NaCl. Bu kimyasal maddelerin günlük hayattaki isimlerini ne yapacağız? Öğreneceğiz arkadaşlar. Öğrenmemiz gerekiyor. Aynı zamanda nötrleşme tepkimeleriyle ilgili birkaç daha bilgi vereyim burada size. Burada amaç sadece soru çözmek değil. Birkaç bilgi daha vereyim. O birkaç bilgiden bir tanesi de şu: net iyon denklemi suyun oluşumudur. Yani nötrleşme tepkimelerinde net iyon denklemi H artı artı OH eksi eşittir H2O'dur. Bu nedir arkadaşlar? Bu nedir? Nötrleşme tepkimelerinin net iyon denklemidir. Net iyon denklemi bu. Aynı zamanda yer değiştirme tepkimesidir nötrleşme tepkimeleri. Aynı zamanda redoks değildir. Bu bilgileri de ek bilgi olarak vereyim. Ha, burada sorunun cevabını söylemem gerekirse sorunun cevabı nedir arkadaşlarım? Ceyhan'dır. Bir sonraki sorumuza bakalım. 10. soru. 10. soru yine asitlerle ilgili bir soru arkadaşlar. HCl bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru olanlar D, yanlış olanlar Y olarak değerlendirilmiştir. Buna göre değerlendirmelerin hangisi hatalıdır? Hatalı olanı arayacağım gençler. Hemen bakıyoruz. Hatalı olan hangisi? Arkadaşlarım hatalı olanı arayacaksam Gençler, hatalı oranı arayacaksam bir yaygın adı tuz ruhudur. Arkadaşlar yaygın adı tuz ruhudur. Doğru. Doğru bir bilgi. Saf maddedir. Yanlış demiş. Hayır. Doğrusu nedir arkadaşlar? Saf maddedir. Bu gitti. Arkadaşlar kimyasal yöntemle daha basit maddeleri ayrıştırılamaz. Yanlış. Ayrıştırılır. Yapısında iki tür element bulunur. Evet. Hidrojen elementi ve klor elementi bulunur. İki tür element vardır. Doğrudur. Belirli bir erime ve kaynama noktası saf madde olduğu için belirli bir erime ve kaynama noktası vardır. Cevap yalnız 2. Büyük ihtimalle şıklar gözükmüyor arkadaşlar. Burada cevap yalnız 2, yani Bursa diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuza bakacak olursak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz periyodik cetvelle ilgili bir soru. İkinci periyot elementleri olan X, Y, Z, T elementleri. Şimdi ikinci periyot diyor arkadaşlar. Şuraya bir ikinci periyodu şöyle uzun uzadıya bir çizelim. Kaç elementimiz var? 4. 4 tane kutucuk yapalım. Bu 4 tane kutucuğa şimdi verilen bilgilere göre X, Y, Z, T elementlerini yerleştireceğim. Atom hacmi en küçük olan atom hacmi bu tarafa doğru artar. Bu tarafa doğru ne olur? Bu tarafa doğru azalır. Atom hacmi bu tarafa doğru, atom hacmi de yazalım. Atom hacmi bu tarafa doğru azaldığına göre arkadaşlar bu tarafta ne olacak? Y olacak. En bu tarafta ne olacak? <clears throat> Y olacak. X bileşiklerinde yalnız artı bir değerli kalmaktadır. Bakıyorum arkadaşlar, X yalnız artı bir değerli kalıyorsa 1A grubundadır. O zaman ne olacak arkadaşlar? X elementi de en başta olacak. Elektronegatiflik bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Elektronegatiflik ne olur arkadaşlar? Elektronegatiflik, negatif yazalım. Bu tarafa doğru ne olur? Artar arkadaşlar. Bu tarafa doğru elektronegatiflik artarsa Z'nin elektronegatifliği daha büyük olduğuna göre Z bu tarafta, T de nerede olacak arkadaşlar? Burada olacak. O zaman ne soruyor bize? Bize ne soruyor arkadaşlar? Y, Z, T ve X diyor. Neyi soruyormuş? Atom numarasına göre sıralanışı. O zaman ne olacak? En büyük Y olacak. Sonra Z olacak. Sonra T olacak. Sonra X olacak. Yani cevap ne olacak? 11'in cevabı Ceyhan olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. 12. soru. Yine bu sorunun arkadaşlar devamı kamerada gözükmüyor olabilir. Ama ben sonuçta cevabı söyleyeceğim size. Aşağıdaki bazı moleküllerin Lewis formülleri verilmiştir diyor. Buna göre cevaplarından hangileri doğrudur diyor. Kaç tanesi polar kovalent bağ içerir? Kaç tanesi polar kovalent bağ içerir? Bunda bakıyorum. Şimdi bağ deyince neydi? Polar ve apolar diye ayrılıyordu. Bağ deyince neye bakıyorduk gençler? Çizgiye. Çizginin, yani bağın çizginin iki ucu aynıysa bunlara ne diyorduk gençler? Biz apolar diyorduk. Apolar ne diyorduk arkadaşlar? Kovalent bağ diyorduk.
Eğer çizginin iki ucu yani elektronegatiflik farkı varsa da bunlara ne diyorduk arkadaşlar? Polar kovalent bağ diyorduk. Peki molekülün polarlığı apolarlığında neye bakıyorduk? Molekülde ise arkadaşlar toplam çekime bakıyorduk. Toplam çekim gençler sıfır ise biz bunlara ne diyorduk? Apolar diyorduk. Yani kutuplaşma yok diyorduk. Toplam çekim sıfırdan farklıysa da ne diyorduk gençler bunlara? Polar diyorduk. Şimdi buraya baktığımızda bağ deyince çizgiye bakacağız. Yani şu oksijenlerin arasındaki çizgiye baktım. Bağlar nedir arkadaşlar? Polar. Bir tane bağ polar var. Bağ. Bağları yukarıya, molekül aşağı yazalım. Molekül olarak nasıl bir durumda? Molekül olarak toplam çekim sıfır olduğu için molekül olarak nedir? Apolardır. İkinci bileşiğe bakalım. İkinci bileşik bağ olarak. Bağ deyince neye bakacaktık? Çizgiye baktık. Şuradaki çizgilere baktığımda arkadaşlar hepsi farklı atomlar olduğu için bağ polar. Molekül olarak toplam çekim sıfırdan farklı olduğu için molekül olarak da nedir arkadaşlar? Polardır. Molekül olarak da polardır. Sonra sayılarını kaydederiz arkadaşlar. Su H2O. Şurada bakın bağların uçlarındaki atomlar nedir? Farklı. O zaman bağ olarak yine nedir gençler? Polardır. Molekül olarak bakalım. Molekül olarak da nedir? Polardır. Niye? Toplam çekim sıfırdan nedir? Farklıdır. CH4'e bakalım. Bağ olarak hepsi CH, CH olduğu için atomlar farklı olduğu için bağ olarak nedir arkadaşlar? Bağ olarak polardır. Ama molekül olarak toplam çekim sıfırdan farklı olduğu için molekül olarak ne olur arkadaşlarım? Molekül olarak apolar olur. Molekül olarak neymiş arkadaşlarım? Apolar. Cl2 bakıyorum bağ olarak iki ucu da aynı atom olduğu için bağ olarak apolardır. Molekül olarak da nedir arkadaşlar? Apolardır. Molekül olarak da neymiş arkadaşlar? Apolar. Şimdi kaç tanesi polar kovalent bağ içerir? Bağlara bakacağız. 1, 2, 3, 4 tane var. Buraya 4 dedim. İkincisi kaç tanesi apolar yapıdadır? Apolar yapı 1. Apolar yapıyı arıyorum. Apolar yapı 2. Apolar yapı 3. O zaman bakıyorum arkadaşlar. Apolar yapıda kaç tane arkadaşlarım? 3 tane. 4'e 3 olan hangi şıkta varsa, ben şu anda şıkları göremiyorum ama 4'e 3 olan hangisi ise onu işaretleyin arkadaşlar.
Bir diğer soruya geçelim. 13. soru. Gazların davranışları ile ilgili bir soru. Gazların davranışlarını betimlemede kullanılan önemli özelliklerden bir tanesi de sıcaklıktır. Termometre ile ölçülür. Doğrudur. Santigrat cinsinden sıcaklığa bağlı mutlak sıcaklık denir. Hayır, mutlak sıcaklık neydi gençler? Kelvin dereceydi, santigrat değil. Birimi Joule ya da kaloridir. Hayır, birimi ya santigrattır ya da Kelvin'dir. Joule ve kalori birimi ısı birimidir. Gitti. Hangileri doğrudur? Yalnız bir, yani Adana doğrudur arkadaşlarım. Bir diğer sorumuza bakalım. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, karışımların ayrılması ile ilgili bir soru. X ve Y sıvıları aynı kapta karıştırılıp belirli bir süre bekletildiğinde aşağıdaki gibi görünmektedir. Bu karışımla ilgili yargılardan hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar bir defa X ve Y sıvıları birbirine karışmıyor. Birbiri içinde ne olmuyor arkadaşlar? Çözülmüyor. O zaman X ve Y sıvı birbiri içinde çözülmüştür. Yanlış bir yargı. Karışım ayırma hunisiyle bileşenlerine ayrılır. Sıvı sıvı, yoğunluk farkı da var, renk farkı da var. O zaman yoğunluk farkından, yani ayırma hunisiyle ayrılır. X'in yoğunluğu arkadaşlar, X'in yoğunluğu diyor. Y'nin yoğunluğundan fazladır diyor. Arkadaşlar neydi? Yoğunluğu büyük olan aşağıdaydı. Yani dx'in yoğunluğu dy'nin yoğunluğundan nedir arkadaşlar? Büyüktür. X'in yoğunluğu y'den fazladır. Doğrudur. O zaman bu şıkta da 1 ve 3'ü ne yapacağız arkadaşlar? İşaretleyeceğiz. Arkadaşlar bu kadardı. Görüşmek üzere. Sınav maratonunda başarılar.